Merhaba arkadaşlar. Yine biraz teknik bir video çekmeye karar verdim. Bu sefer konumuz arkadaşlar ultra hafif, yani LRF disiplininin en hafif türü olan mikro LRF adını verdiğim, siz ne derseniz deyin, en hafif LRF avlarını başarıyla yapabileceğiniz takım bilgisini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu videodan sonra sizinle 4-5 adet, belki daha fazla, geçtiğimiz aylarda pandemi döneminde ve sonrasında çektiğim bazı avları paylaşacağım. Daha önce biliyorsunuz inci balıkları denilen ve İstanbul çevresinde evimin yakınındaki meralarda inci balıklarının, yani çok küçük tatlı su kefali benzer balıkların nasıl avlanacağına dair videolar yapmıştım. Şu linkten paylaşıyorum. Bu videolara ulaşabilirsiniz. Bu videolardan sonra kullandığım sahtelerle ilgili, yani 20 mm civarı sahtelerle ilgili pek çok soru geldi. Sahte Kutum sitesi üzerinden pek çok sipariş geldi. Fakat anladım ki, tabi bu kadar derin düşünmemiştim. Sahip olunan takımlar kimi zaman bu tür sahtelerin kullanımı için doğru, uygun olmayabiliyor. Başarılı olan arkadaşlar oldu. Birebir aynı ürünleri alan arkadaşlar oldu. Kamış olsun, makine olsun vesaire. Ama ben bu video ile bu mikro LRF adını verilenebilecek hafif takım avcılığında doğru takım nasıl kurulur o bilgiyi vermek istiyorum. Önce kamışlarla başlayacağım arkadaşlar. Elimde bu tür ava uygun kamışları sizinle paylaşacağım ve burada bir bilgi de paylaşmak istiyorum. Yani kamış nasıl okunur? Burada bakın mesela Maspid Extreme. Birçok videoda bu kamışı kullandım sizinle arkadaşlar. 178 santim sanırım uzunluğunda. Bakın şurada lure dediği sahte görünüyor mu? Evet. Lure dediği sahte 0,8 3,5 gram. Bir kamışın sahte gram aralığı verildiğinde, ki pek çok orta üst seviye kamışta bu verilir, şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu kamışla minimum 0,8 gram, maksimum 3,5 gram atabilirsiniz gibi bir anlam çıkabilir. Fakat bu kamışın optimum atar aralığı bu değerler. Bu kamışla maksimum verimi alabilmek için bu kamışla atabileceğiniz maksimum kurşun artı sahte ağırlığı aslında bana göre, herkesinki farklı olabilir, bana göre, benim tecrübeme göre 2, bilemediniz 2,5 gramı geçmeyecektir. Geçmemelidir. Biz genelde 1 gram mafsallı ağırlık ya da işte 0,5 ila 1 gram arası kıstırma kurşun üzerine bizim örneğin Tanta 20 mm ya da Stonefly 20 mm ya da işte Fancy Grub 25 mm gibi mikro LRF sahtelerini kullanıyoruz. Bu sahtelerin arkadaşlar plastik olarak ağırlığı 0,15 ila 0,25 gram arası. Yani gramın dörtte biri, üçte biri. 1 gramı da üzerine eklediğimizde bizim attığımız aralık genelde 1 ila 1,5 gram oluyor. Yani 1 ila 1,5 gram ağırlığı atabilecek bir kamış kullanmamız gerekiyor. Buraya kadar okey. İkinci bilgi, bakın, line weight, yani olta ipinin çeker gücü 1,5 ila 4 lb. Bu ne demek? 750 gram ile 2 kilo aralığında çeker değere sahip örgü ipi, yani olta ipi, örgü ipi, olta ipi, misina kullanabilirsiniz demek. Bunun da orta değeri aslında bence 1,5-2 lb. Yani 4 lb olta misina ipi kullanabilirsiniz. Yani olta ipi kullanabilirsiniz, misina kullanabilirsiniz ama böyle bir hafif takım kamışında ben hatta bu 1,5 bile bana fazla, genelde bazen 1 lb ama ideali 1,5 ila 2 lb arası olta ipi kullanmaktır. Bu kamışla arkadaşlar bu 20 milimetrelik tanta çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Ama bu kamışın dışında başka neler kullanabilirsiniz? Şimdi arkadaşlar birkaç video sizinle paylaşacağım bundan sonraki videolarda. Bu videolarda kullandığım kamış benim Savage Gear'in, Savage Gear deniyor, Savage Gear deniyor. Parabellum Ultralight serisi. Bu 3-4 sene öncenin serisi arkadaşlar. 190 santim uzunluğunda 0,5 gram atarlı. Bu kamış aslında ucu tübüler olan, Parabellum lafı parabolikten geliyor arkadaşlar. Oldukça parabolik, yani tüm gövdenin esneyebildiği ve balık yüklendiğinde tüm gövde ile karşılık verebilen 190 santimlik bir kamış. Bu kamış işte bizim bu avlarda orta seviye bir kamış olarak çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bir kamış. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu kamışla da çok avlandım ben. Bu kamışla da çok avlandım. Şimdi eğer merada sadece inci balıkları, küçük kefaller, tatlı su kefalleri varsa bu kamış gayet güzel. Ama merada küçük boylu da olsa tatlı su levrekleri, perch, testere dediğimiz balıklar, küçük turnalar vesaire varsa o zaman 0,5 grama geçmek gerekiyor. Yani bu kamış çok hafif geliyor. Yani çok ince geliyor. Yani çok yine yakalıyorsunuz. Yine videoları paylaşacağım sizinle. Ama bu kamışın keyfi farklı oluyor. 0,5 gram atar keyfi. Çok daha rahat savaşabiliyorsunuz balıkla. Kamışınıza daha az yük bindiriyorsunuz vesaire. Yani bu tür bir ava alacaksanız bu işin ideali arkadaşlar 0,5 gram atarlı kamış. Yani daha üstü değil. Yani 0,7 yani 1,7 gram ya da 0,10 gram gibi kamışlar var. Bu kamışlar bu tür mikro LRF avları için uygun değil arkadaşlar. Yani bu kadar ifratta tefrite gerek yok. Yani fazla abartmaya gerek yok ama mesela bu işin o en ideali, yani param var, alabiliyorum. Mesela bu Agis TZ, bu TZ arkadaşlar Torzite dedikleri çok üstün bu balık malzemelerinde, olta işte kamışlarda kullanılan çok üstün kalitede Torzite malzeme şu halkaların içinde bulunuyor arkadaşlar. Bu hem akışkanlık yaratıyor, sürtünmeyi azaltıyor, hem dayanıklılık hem de hafiflik getiriyor kamışa. Bu mesela Tailwalk'un Agis TZ kamışı. Bakın ne yazıyor arkadaşlar? Görünüyordur sanıyorum. Evet, 5 gram maksimum sahte atarı var. Yani bu kamışla 5 grama kadar, ki hiçbir zaman atmam 5 gram. Genelde bu 1 gram, 2 gram, 3 gram. Tam bir aji yani istavrit kamış. Ama bu kamışla tatlı suda, tatlı su levreği çok büyük boyutlarda olmadan ve her türlü tatlı su kefali vesaire avlamanız mümkün. Bu kamışla da çok rahatlıkla, bakın burada maksimum PE değeri de 0.4, yani 0.11 kalınlığında, 0.12 kalınlığında da örgü ip kullanılabilir diyor maksimum. Yani bunun altı açık. Yani 0.1 PE'den başlamak üzere, yani 0.05, 0.06 milimetre gerçek değerden başlamak üzere yukarıya doğru ipte kullanabilirsiniz deniyor.
Yani bu 3 kamış, elimde şu anda bunlar var. Birkaç tane daha var ama şu anda arabada duruyor. 0,5 gramı geçmeyeceğiz arkadaşlar. Birçok arkadaş da, bende de var o kamışlardan. Şöyle koyalım. Örneğin bir önceki videolarımda arkadaşlar sizinle güzel bir deniz avı yaptık. Ve size bu Caperlan'ın, şöyle döndüreyim. Caperlan'ın Wixom-5 kamışından bahsettim. Bu kamış şu anda 280 lira. Ben aldığımda 260 liraydı. TL'nin değeri düştüğü için sürekli. Bakın burada 0,5 gram atarlı diyor ve 210 gram, 210 santim uzunluğunda diyor. Bir kere biz bu mikro LRF avlarında 190 santimi geçmememiz lazım. Yani 200-210 santime gittiğimizde hassasiyet azalıyor arkadaşlar. Yani 0,5 gram dahi olsa bu kadar küçük 1 gram, 1,5 gram kurşun sahte kombinasyonun olduğu avlarda ne yazık ki 2 metre ve üzeri kamışlar kesinlikle ben tavsiye etmiyorum. Yani ben hepsini denedim. Hassasiyet azalıyor. Oluyor mu? Oluyor. Ama zevk almıyorsunuz, hissedemiyorsunuz. Bu kamış 0,5 gram atarlı olmasına rağmen plastik sahtelere uygun bir kamış değil. Çünkü sapı oldukça dolgu, dikkat ederseniz. Bakın mesela Parabellum'da mantar sap var. Bu mantar sapın bir anlamı var arkadaşlar. Tatlı suda mantar olur değil. Bu mantarı kullandığınız zaman kamışın genel ağırlığını düşürebiliyorsunuz uygun fiyatlı bir şekilde ve dengesini arttırıyorsunuz. Bu kamışı aldığımız zaman ise sap tarafında büyük bir ağırlık var ve bu sizin küçük cikler yaparak avlandığınız esnada veriminizi, hissiyatınızı ve bileğinize yüklenen gücü, yani ağırlığı arttırıyor. Bu kamış 120 gramın üzerinde arkadaşlar. Bu kamış ise muhtemelen 90 gramlar civarı. Bir başka değer, eğer mikro LRF yapacaksanız kamışınız 100 gramı geçmesin arkadaşlar. Yani aldığınız hangi kalitede olduğu vesaire çok önemli değil. Ama 100 gramı geçmesin. İdeali 90 gram 80 gramlar. O kadar fark ediyor mu abi? O kadar fark ediyor. Siz küçük bilek hareketleriyle bu avı yapıyorsunuz. O bileğinize o kadar büyük yük biniyor ki yarım saat sonra 100 gramın üzerinde olduğunda. Şu kamışla ben denedim. Balık da tuttum bu küçük LRF, mikro LRF sahteleriyle. Fakat hiç zevk almadım. Hatta iskorpit avına bile gittim. Yine zevk almadım. Çünkü bileğe acayip bir yük biniyor. Güzel bir kamış. Bu Okuma'nın arkadaşlar Wave Power modeli. Yani yurt dışında satılıyor. Türkiye'de de var. Birebir aynı. Yani yatağı, plastik yatak. İşte kullandıkları halkalar aynı marka, bir Çin markası. C bir şey. Unuttum şimdi adını. Bakın mesela kamışta yazıyor. 125 gram ağırlığındayım diyor.
1.2 ila 4.2 kilogram örgü ip çekerine uygun. Yani 2.5 lb ile 8 lb arası diyor. Zaten yazıyor bakın 2.6 lb ile 9 lb, pardon 9.2 lb. Bu kamış 0.5 gram olmasına rağmen büyük gramların, yani 3 gram ve üzeri aslında kullanılması gereken bir kamış. Yani bunu kullanabilirsiniz ama 2,5-3 gram ve üzeri kombinasyonlarda kullanmak lazım. O yüzden 3.8 gram ağırlığındaki kranklarla mükemmel çalıştı kamış. Sapı uzun, spin kamışı bu. Light spin, ultra light spin kamışı. Öyle düşünün. Eğer siz bunlarla bu kamışla mesela kaşık atacaksanız, küçük krankları atacaksanız, küçük sahteler 4 gram, 3 gram, 0,5 grama bakmayın. O bir görüntü. Yani bu kamış aslında bana göre 0,7 gram arası. Ama kesinlikle sıfırlar birleri oynatmak için değil. Sert bir kamış, ucu ultra fast, çok hızlı tepki veren ama gövdesi parabolik olmayan sert bir kamış. Buraya kadar okey. Peki bizim elimizde genelde ne tür kamışlar var? Mesela Whitebird. Yani bir dönem efsane olmuştu bu kamış. Bende de var. Favorit markası Rus. Bakın ne yazıyor? Şöyle görünüyor mu? 2.19 metre. 2.20. Bu kamış 1.7 gram atarlı ve 2 ila 4 kilo olta ipi çeker değerine sahip. Okey. Bu 1.7 gram 1 gramı atabilirsiniz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu 1.7 gramın orta değeri 2,5, 3, 3,5 gram, 4 gram. Bu tam 2 gram, 3 gram mafsallı ağırlık üzerine plastik ya da 1 gram, 1,5 gram mafsallı ağırlık üzerine yine 1,5-2 gramlık plastikler. Balık olabilir, kurt olabilir ya da aslında solid uçlu olduğu için çok tavsiye etmiyorum ama 2 gramlık, 3 gramlık kaşıklar, küçük cikler. Cik kamışı değil ama bu plastik kamışı arkadaşlar. Yani insanlar bununla 6 gram, 7 gram cik at, 10 gram cik attıklarını ve balık tutabildiklerini söylüyorlar. Tutarlar ama kamışa büyük yük biniyorsunuz. Sonra da kırıldı dedikleri zaman o kırılmanın sebebi aslında zaman içerisinde aşırı yük binmesiyle alakalı bir şey. Whitebird benim hatırladığım kadarıyla Favorite markasının giriş seviyesi arkadaşlar. Bu kamışın fiyatına falan bakmayın. O bizim alım gücümüzle alakalı. Ama bu kamış genelde plastiklerle 2 gram 3 gram kombinasyonlarla kullanılmak üzere üretilmiş uzunca bir kamış. 2.19. Yani Türkiye'deki ithalatçılar genelde 2 metrenin üzerinde kamışları getiriyorlar.
Çünkü insanlar öyle talep ediyor. Kıyıdan olabildiğince erimim uzun olsun. 3 gram 5 gram atayım, işte her yere gideyim, uçayım kaçayım. Böyle bir şey yok. Yani böyle çalışmıyor sistem. Çalışıyormuş gibi gözüküyor. Ama burada kaçırdığınız şey neyi kaçırdığınız bilmemenizle alakalı. Biraz daha üst seviyeye gidelim. Ben de mesela benim çok sevdiğim, soruyorlar mesela, abi kamış tavsiye eder misin? Bir kamış olsun her şeye çalışsın. Öyle bir kamış yok arkadaşlar. Bu Shimano'nun Çin marketi için ürettiği Lurematic modeli. 2 senedir kullanıyorum. Özellikle deniz avlarında ve tatlı su avlarında kısa sapıyla, çok kısa bir sapı var. Ben çok seviyorum bu kısa sap olayını. Bakın burada da foam bir sünger kullanılmış hafiflik için, denge için. Plastik bir yatağı var. Üst seviye değil ama mesela Fuji miymiş bu? Evet. Okuyabiliyor muyuz? Evet. Fuji yatakmış. Ama yani işte kompozit bir yatak. Yani çok üst seviye bir kamış değil bu. Burada ne yazıyor? Değerlerine bakarsak arkadaşlar bakın. 2,6 LB 1 kilo ile 3 kilo çeker arasında örgü ip ve 0,8-10 gram arası atarı var. Bu kamışın ideali arkadaşlar, ki ben öyle kullanıyorum, 3 gram, 2,5-3 gram mafsallı ağırlık, üzerine 1 gramlık 1,5 gramlık plastik. Yani 4-5 gramı geçmeyecek. Biz mikro LRF'ydi konumuz. Dönelim konumuza. Biz 1 gram maksimum 1,5 gram attığımıza göre bu kamış da uygun değil. Yani öyle 0,7, 0,10, 1,11, 1,15 gibi kamışlar uygun değil. Mesela bu yine üst seviye Tailwalk'un Moonwalker serisi Aji 74 Titanium modeli. Üst seviye, evet. Yani para verdim hepsini yapsın. Bakın maksimum 10 gram sahte atarı var. PE değeri olarak örgü ip ya da olta ip olarak da 0,3 ile 0,6 arası. 0,3 bizim limitimiz arkadaşlar. 0,3 PE demek 0,10 milimetrenin hemen altı, 0,09'lar. Bizim zaten mikro LRF avlarında maksimum kullanmamız gereken kalınlık, incelik. 0 ama gerçek 0,09. Bu konuda biliyorsunuz, pardon, videolarım var. Bu olta ipi okuma nasıl olur, olta ipinin kalınlığı nasıl ölçülür? Bu videolardan izleyebilirsiniz. Şu linkini şu anda üste koydum. 0,3 P'yi geçmiyoruz örgü ipte. Buraya kadar anlaşıldı. Bu kamış mesela arkadaşlar uzunca bir kamış. Sanıyorum 2,28 falandı. Çok güzel parabolik bir kamış. Ama bu kamış da tubular, içi boş ucu ve nispeten sertçe ama hissiyatı çok yüksektir. Güzel bir kamıştır. Bu kamış da mikro LRF'ye uygun değil. Yani maksimum 10 gram atarın içerisinde 0 ve 1 gramı bulabilirsiniz matematiksel olarak ama sistem öyle çalışmıyor. Yani bununla da ben çalıştırırım sahteyi. Ama hissedemem. Zevk almam.
Kamış olayını anladınız sanıyorum. Yani kamış olayı çok derin. Hangi kamış, nasıl kamış ama kamış böyle okunuyor. Ve değerleri seçerken başarılı olmak istiyorsanız hedef balığa uygun kamış seçmeniz lazım. Yani kamışınıza uygun sahteyi, kombinasyonu uydurursanız ki çoğu insan, benim çok yakınımdaki insanlar da bunu yapıyor. İmkanlar bundan ibaret olduğu için, elinde daha hafif atarlı kamış olmadığı için ya da daha ince ipi olmadığı için ya da daha küçük klipsi vesaire olmadığı için, ama sistem öyle çalışmıyor. Siz hedef balığınıza ve meranıza uygun bir ya da iki kamış edinmeniz gerekiyor. Ha ne olacak kamış kamış kamışla? Sonuçta ben olsam, yeni başlıyor olsam, bu yeni başlayan arkadaşlara ya da elinde sadece 1.7 gram, 1.10 gram kamışı olanlara bir tane ucu solid parabolik gövdesi olan, yani tüm gövdesi esneyebilen 0.5 gram atarlı giriş seviyesi orta seviye bir kamış edinirdim ve bu kamışın uzunluğu 190 santimi geçmezdi. 190 santim iyidir. 170, 180, 190 santimler. Bir tane böyle bir kamış alacaksınız. Bir tane de 1.7 gram kamış alacaksınız. 1.10 gram değil arkadaşlar. Çok ben jiglerle oynuyorum. Metal 4 gram 5 gram atıyorum. O üçüncü kamış arkadaşlar. Yani 1.7 gramla 5-6 gram atmayın. Öyle bir sistem de yok. Ama imkan budur. Elimde bir tane kamış var abi. Zorlarsın ama ideali 0.5 gram bir kamış, 0.7 1.7 gram bir kamış ve daha yukarılara, yani light spin'e gidiyorsanız 1.15 gram, işte 2.13 gram neyse hani markasına göre. Oralarda da bir kamış. Daha üstü zaten spin. Yani 1.15 gramın üstü spin. 1.15 gram da light spin. 1.15 gramın birine ikisine güvenmeyin. Onlar imkansızlıktan denenebilecek fakat size verim sağlamayacak, yatırım yapılmaması gereken bir bölge. Eğer ultra light, ultra hafif, ultra mikro LRF ile ilgilenecekseniz. Buraya kadar kamış bilgisi yeterli. Şimdi videomuzu durduralım. İkinci bölümde kullanacağımız ağırlık ve iğneleri size bahsedeceğim.